Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle silajlık mısır ekimi yapıyoruz. Ardından güzel bir buğday hasatı yapıp videomuzu tamamlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Haydi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden de en başından bir takip edip beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz bizi. Haydi bismillah. Yürü ne olan yürü. Dışarıdan sürmek bence daha iyi. Yapma oğlum. Niye bu da yavaş çekiyor? Oo. Pardon. Sıra başına biraz yanlış girdik. Hayır, burada çekiyorsun da oraları niye çekemiyor? O kadar hayvan aldık. Sıra çukurumuz dolu ama olsun. Biraz daha sıra yapmamız daha iyi. Bir dahaki bölümde de büyük ihtimalle bir şu boş arazide, karşımızda gördüğünüz boş arazide bir yumurta içine girebiliriz. Bir de arkadaşlar bu arada oyunu güzel bilen, sürekli oyunda çevrilmiş olacak birkaç kişi arkadaş arıyoruz. İlgilenenler iletişime geçebilir. Sadece fs22 için değil şu anda. fs25, diğer oyunlar, ETS, Raft, The Forest, tüm oyunlarda bizimle beraber oynamak isteyen varsa iletişime geçebilir. Tam çiftçinin motoru. Ne büyük ne küçük. Her işini görüyor.
Eğer yapmak istediğiniz bir şeyi öneriyorsanız yazabilirsiniz. Onu yapabiliriz. İstediğiniz modlar varsa, istediğiniz haritalar varsa. Bu arada her gün, aşağı yukarı her gün canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Genellikle Raft, fs22, steampubg, pubgmobile, The Forest oynuyoruz. Daha yeni başladık. Hatalarımız var. Bayağı hatamız var daha doğrusu. Sizler sayesinde öğrene öğrene bu hataları telafi edeceğiz. O yüzden gördüğünüz her şeyi takip edin veya etmeyin. Yorum yapın veya yapmayın. Bize bildirirseniz çok seviniriz. Tamam, siz beğenmemiş olabilirsiniz. Bazı arkadaşlar beğeniyor, takip ediyor. Takip etmeyin ama beğenmediğiniz bir kısmında ya hata yaptığınız bir kısmında yorumlara yazabilirsiniz. O sayede bizler de kendimizi geliştirip daha iyi yerlere gelebiliriz. Yürü yavrum, yürü aslanım. Ne olan canı gidiyor yemin ediyorum. Bura bitmek üzere. Ben sizi daha fazla sıkmayayım. Şu iki tarlayı da hemen ekeyim yandaki tarlaları. Ardından da buğday hasadına geçelim. Ve videomuzu noktalayalım. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, tarlamız bitmiş bulunmakta. 3 tarlayı da mısır ektik. 1, 2, 3 tarlamızı mısır ektik. Buraya hayvanlara büyük ihtimalle sılajlık mısır olarak kullanacağız. İsterseniz geçelim buğday tarlamızın hasadına başlamaya.
Evet arkadaşlar, hasat zamanımız geldi çattı. Buğdaylarımız yavaştan oldu. Yavaş yavaş biçime geçelim. Sizi zaten sıkmamak için biraz başından göstereceğim. Arkadan size biçimi bitireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi saman moduna bir al içeri. Tamamdır. Şöyle bir az vur çakalım içeri. Haydi bakalım. Bereketli olsun. İçine geçelim. Arkadaşlar hop. Verim bayağı iyiye benziyor. Harbiden verimi bayağı iyi. Ben hemen şuradan bir U çekeyim. Hop. Hop. Vurma. Geri gel, geri gel, geri gel. Şuradan bir tablayı indir az bir şey yere. İndir. Ah, yürü aslanım. Verim bayağı bayağı iyi. Bir dakika, size bir sorum var. Birinde belki vardır. FS22'de bu haritada, yani diğer haritalarda da aynı şekilde balya makinesinin kendi oyunun balya makinesi de olsa, benim indirdiğim modlarda olsa, balya makinesi aldığım dakika oyuna FPS drop giriyor. Bunun sorununu çözmeyi bilen varsa yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Öyle saçma bir şey olmuş ki balya makinesi aldığım dakika oyun bitiyor. Kimse oyun oynayamıyor. Her taraf ışınlanarak gidiyorsunuz. Ta ki balya makinesi satana kadar. Balya makinesi satıldığı dakika oyun kendine geliyor. Vay be, tam ayarlamış mıyım ben? Gel gel kardeşim. Gel hop. Tamam.
Devam, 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 devam. Böyle hızlıca bir çek. Boruyu kapatalım. İlk sırada atıyor bir depo. Buradan kaç depo atar ki? 5-6 depo çıksa. Zaten o yüzden de bir dahaki kayıtta buradaki sapları büyük ihtimalle toplayıp normal saman olarak koyacağım. Balya olarak koymayacağım. Şayet birisi çözümünü biliyorsa, yazarsa, çözersek balya yapmak tabii ki daha zevkli diğerinden. Allah biçer kaydı. Şöyle bir drone görünümü yapalım. Devam. Bugün bayağı bir iş yaptık. Zaten mısırı bitireyim, ekeyim diyene kadar bir dünya saat geçti. Ondan sonra hayvanlara bak. Zaten ekinlerden de fazla olmamıştı. Şöyle bir iki ay atlatma yaptım. Zaten büyük ihtimalle şu anda mısırlarımız da yeşillenmiştir. Ay atlattığımız için. Bir dahaki bölüme saman yapıyoruz. Mısırda ara çapası atarız. Gübre ise gübre atarız. Ardından çiftliğin arkasında demiştim ilk başta. Yayın kaydın ilk başında tavuk çiftliği diye tavuk çiftliği yaparız. Yani büyük ihtimalle yine videomuzu noktalarız. <clears throat> Biraz sıkıntılarımız şu şekilde bak, yine başta söylemiştim size ekip arkadaş arıyoruz diye. Hele hele fs22 için bize ekip arkadaşı çok gerekli. Çünkü tüm diğer ekip arkadaşlarım hepsi işleri var, çalışıyorlar. Saatlerimiz uyuşmuyor. O yüzden düzenli bana gelebilecek, gün içinde sürekli katılım sağlayabilecek birkaç arkadaş lazım.
Eğer yardımcı olursanız çok sevinirim. Alan olsun ağacı nasıl korkmuş ya. Şuradan şöyle yürü. Yürü aslanım yürü. Hadi içeriden sürelim. Tamam. Arkadaşlar iki gidişlik yer kaldı. Ben hemen şurayı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Son sıralara girmek üzereyiz. Bu tarlayı da bitirdik. Güzel bir şekilde. Kapattığımdan beri iki depoda römorkumu tekrardan boşalttım. Bu da üçüncü depo olacak zaten. 5 topa çıktı aşağı yukarı. Verim bayağı iyi tarlada. Zaten video kaydını almadan önce bayağı bir gübre attım. Herbisit attım. Bayağı güzel bir %100 verimle gösterdi zaten tarlayı. Tarlamız son noktayı koyduk. Bunu da hemen bir TD90'a yükleme yapalım. Ardından evimize geçelim. Bir de videoyu kapatmadan önce ilk başta size çiftliği de biraz bir tık üstten göstereyim. Ardından videomuzu kapatalım. Da. Yavrum sen alacak mısın hepsini lan? Büyük ihtimalle almayacağım. Allah beni uğraştırma ya. Allah uğraştırma. Allah razı olsun. Şimdi lambaları bir kapatayım. Stop edelim. Ha. Hop nereye girdik? Hadi ne olan çek bakalım. Bayağı yük var arkada. Tek yavaş. Ağır ol. Kaldır kaldır kaldır. Sen akmaya devam.
Vai me parar, vai me parar, vai me parar, Tá, vai, tá, vai me parar, tá, vai me parar, tá, vai me parar, tá.
Broto na favela.